Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Classrooms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm biliyorsunuz bizi bir bebek reis kovalamıştı. Şöyle bacak kadar küçücük, şu kadarcık bir bebek kovalamıştı bizi. Ee, ve bu bölüm, şimdi şöyle bir şey var. Bu bölüm kütüphane bölümü. Asıl oyunun bölümü buymuş ama ben benim geçen oynadığım bölüm, yani ilk bölüm, e, benim oyunun demosunu indirmişim. Oyunun demosunu indirdiğim için e, oyunun eski sürümünü oynuyormuşum. Yani demek istediğim şu ki geçen bölüm yine doğru, tamam, bebek falan bizi kovalıyor ama geçen şeyle fark, ben niye konuşamıyorum ya? <laughs> Türkçeyi unuttum. Yani benim geçen attığım bu Classrooms'un ilk bölümü oyunun eski sürümüymüş. Yani demosu muhtemelen. Ya demosu ya oyunun ilk çıktığı zamanki sürümü, bilmiyorum. Ee, şimdi oyunun ben full sürümünü indirdim. Full sürümünü indirdim ve çünkü internetten baktım. Herkes ikinci bölümde kütüphane bölümüne geliyor. Ben ikinci bölümde şey bölümüne geldim. Ee, okul bölümüne geldim. Ne alaka yani? İnternetten baktım, herkes kütüphane bölümüne geliyor. Ee, baktım oyunun demosuymuş. Hemen sildim. Tam sürümünü yükledim. Şu anda oyunun tam sürümündeyiz. Sadece şey yok. Ee, oyunun oyuna sonradan gelen Playroom güncellemesi yok. Bu bölümleri bir oynayalım. Bu oyunu tamamen bitirelim. Ee, Playroom'a geldiğim zaman da oyunun ben güncel versiyonunu indirip Playroom bölümünün videosunu da çekerim. Şu an ben oyunu satın almadığım için, crack olarak indirdiğim için internetten ee, oyunun maalesef eski sürümü var. Para yok kardeşim. Param yok. Alamıyorum. Oyunları alamıyorum. Param yok. Ne yapayım yani. Ben de crack indiriyorum. Sonuçta videosunu çekiyor muyum? Çekiyorum yani. Dediğim gibi ee, şu anda bölümlerin hepsi var. Size de şöyle göstereyim isterseniz. Bakın, band seç diyelim. Şuradan mesela bakın, derslikler bebeğin olduğu kısım. Bebeğin olduğu e, ve işte bizim kova, şeyi kovaladı kovala
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ben niye konuşamıyorum abi? Ben Türkçeyi unuttum ya. Vallahi Türkçeyi unuttum. Bebeğin bizi kovaladığı bölüm derslikler bölümü. E, bu kütüphane bölümü e, yeni gelen, aslında bizim aslında ana oyunda olan ama bizim ilk oyunda olmayan bölüm. Yani bunu oynayacağım ben şimdi bu bölümde. İkinci bölüm olduğu için bunu oynayacağız. Ben normalde ikinci bölümde bu banyo bölümüne geçmiştim. Onun videosunu çektim. Ama ben bu, bunun videosunu yine ayrı olarak çekerim muhtemelen. Ee, ondan sonra karanlık odalar diye bir bölüm var. O karanlık odalarda muhtemelen havuza indiğimiz bölüm. Ondan sonra bir de havuz odaları diye bölüm var. O da o şu anki son bölüm zaten. Yani Playroom bölümü yok gördüğünüz gibi, bakın daha gitmiyor. Şu bölümleri tamamen bir oynayalım, bitirelim. Ondan sonra ben onun Playroom güncellemesi internette çıktıysa onu indiririm. Ee, videosunu çekerim, oynarız. Çok fazla konuştuk. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ama video geçmeden önce sizden ricam, aşağıdan video beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim hocam.
Şimdi kütüphane bölümüne geliyoruz. Tıklıyoruz. Ee, heh, bu arada şunu da söyleyeyim. Çözünürlük biraz düşük olacak. Çünkü bilgisayar az, biraz kaldırmıyor. Çözünürlüğü o yüzden biraz düşük düşük seçtim. Şöyle göstereyim hatta, bakın. Görseller. Çok fazla yani yazılar pek okunmuyor ama o kadar da kötü değil yani. Küçük yazılar çok okunmuyor da. Ben bunu ben, bence şu an okuyabiliyorum mesela. Gelişmiş gelişmiş bir şey grafikleri yazıyor. <laughs> Gelişmiş. Her neyse işte okunuyor da okunuyor. Bizim zaten yazı okumayla bir işimiz yok şu anda. Çünkü yani ben de isterim tabii yüksek kaliteli olsun ama bilgisayar kaldırmıyor, kasıyor yani. Ben size daha iyi bir görüntü sunmak ben de isterim ama yapacak bir şey yok. Elimizdeki imkanlar bu kadar gençler. Yani ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Neyse başlayalım hocam. Kütüphane bölümü onayla diyelim. Şimdi bu kütüphane bölümünü çok az biliyorum. Öyle ne yapacağımızı falan hiç bilmiyorum. Sadece bildiğim tek bir şey var. Ee, Escape the Backrooms'taki bölüme biraz benziyor. Bir de bizi bir tane karakter kovalıyor. Değişik bir karakter. Ama ne yaptığımızı falan hiç bilmiyorum. İnternetten videosunu falan izlemedim dediğim gibi. Ben internetten sadece o ilk bebek bölümünü izledim. Baktım oyun güzel oyuna benziyor. Mikrofonumuz falan da algılıyor. Dedim ben de hemen videosunu çekeyim. Sizle beraber ben de göreceğim yani. Biraz geç kaldım videosunu, videosunu çekmekte yani. Baktım herkes bir oyunu çekmiş bitirmiş. Herkes final bölümünü falan oynamış bitirmiş. Ben daha yeni oynuyorum anasını satayım oyunu. Ama ben anca zaman buldum. Bir de bilgisayar çok kaldırmıyor. Yani bilgisayar elverişli değil, internetim elverişli değil. Zaman bulamıyorum bir de video çekmeye. Ondan dolayı videolar biraz kanala geç geliyor. Kusura bakmayın yani. Yani video çeksem, montaj etsem, atmaya hazır hale getirsem bu sefer atmada uzun sürüyor. Upload'um düşük. Upload'um düşük olduğu için bir videoyu atmam benim neredeyse bir günümü buluyor yani. Abartısız bir günümü buluyor. O yüzden yapacak bir şey yok abi. Böyle böyle video atacağız. Bak nasıl hayat şartlarında video atıyorum görüyorsunuz işte. Ben daha ne diyeyim ya. Nasıl hayat şartlarında video attığımı siz görüyorsunuz. Bir de Allah görüyor yani. Neyse. Atıyoruz mu atıyoruz kardeşim. Sorun yok. Biz eğlenmemize bakalım. Artık yüklenirse bir an önce oyuna başlayacağız. Yine az çok kasıyor ama yapacak bir şey yok gençler. Ne yapalım? Şimdi böyle oynayacağız. He. Bir dakika. Bakın çok bağıramayacağım. Çünkü bu sesi duyuyor. Sesimizi duyuyor. Mikrofonumuzu algılıyor oyun. Ondan dolayı çok konuşamayacağım. Ee, biraz sessiz ilerleyeceğiz bu bölümde. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok gençler, ne yapalım yani. Adam sesi duydum mu flash gibi geliyor şerefsiz. Merhabalar. Ee, Şimdi abi burada ne yapacağız biz? Biz burada ne yapacağız acaba? Ben ne yapacağımızı da bilmiyorum. Şimdi böyle geziyorum ben ama. Anahtar mı bulacağız yoksa bir çıkış mı bulacağız? Ne bulacağız hiç bilmiyorum. Bu ne? Işık önemli abi. Işık kapalı kalmasın. Burada bir oda var. Havalandırma buldum, bir dakika. Geliyor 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 geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Burada yakalayamaz ya. Baba baba baba. Oo, manyağa bak, manyağa bak, manyağa bak, manyağa bak. Baba baba baba. Eşşoğlu eşeğe bak. Eş. Eşşoğlu eşeğe bak. Yürü git lan. Bir dakika, şu oyunun seslerini biraz bir, biraz kısabilirim. Böyle yirmi beş yapalım. Tamam hocam yürü git ya, ben gidiyorum ya. Ana elimi gördüm lan. Ana karakterin elini görüyorum. Çok iyi. Şimdi gençler havalandırmadan gideceğiz. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum bu arada. Yani bir şey mi olacak? Allah buraya geliyor. Ses duydum mu? Ufak ufak bir ses duydum mu hemen geliyor. Bak şimdi. Oraya geliyor şimdi. Geldi bile. Şuradan gidelim. Ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Buraya koydum. Kaç abi. Kaç, buraya geliyor, buraya geliyor. Sıkıntı yok. Şimdi şu havalandırmadan bir çıkmam lazım ama her yerde kapak var ve kapağı çıkarınca ses duyuyor bu şerefsiz. Bak yine kapak var mesela. Tamam. Şimdi bu bizi muhtemelen görmüyor. <laughs> Nasıl yakaladın ya? Nasıl yakaladı oğlum bu beni? Ya bir gidişine be kardeşim ya. Bir gidişine be kardeşim ya. Ya ya olmaz bu kadar ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. Normalde yakalayamadı. Ama muhtemelen oyunum kastığı için karakter orada geriden geldi. Benim karakter. Ondan dolayı muhtemelen yakaladı. Yoksa yakalayamadı. Ben havalandırmaya girdim. Havalandırmaya girdim ben. Çok ilginç. Çok ilginç. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız onu da bilmiyorum. En azından ne yapacağımızı bir öğreniriz.
Az biraz bir, bir, bir turlayalım bakalım. Bak yine bak yine arttı şey. Artma kardeşim, ben sana artma diyorum. Sen niye artıyorsun ya? Şuna tıkla. Tamam. Şimdi beyler, sakin, sessiz ve relax bir şekilde gidiyoruz. Aa, kitap var lan burada. Kitap var, aldım. Açılmıyor. Tamam. Geliyor geliyor geliyor. Şeye bastım lan. Oğlum. Yerdeki o hava şeyine bastım ya. O balon neydi bu arada? Balon geliyordu üstüme doğru benim. Ama hala geliyor. Aha geldi. Balon öldürüyor mu acaba beni? Oğlum gelme lan. Oğlum bu geliyor. Bu öldürmüyordur ya. Aha. He tamam. Abi tamam. Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Ne yapıyor bu mal? Yoksun bu ka- Tamam. Konuşmayalım da gitsin abi ya. Şimdi ne yapacağımızı anladım. Ee, üç tane kitap bulacağız. Birini buldum, iki tane kaldı. Kitapları oraya koyup çıkış kapısını açacağız. Okey.
Ya abi ya şaka mısın sen ya? Oğlum ben nasıl çıkacağım ki oradan? Her yerde cam kırığı var ama ya. Her yerde cam kırığı var. Ben onlara basmadan benim oradan çıkmam imkansız. Ayrıca ona bastım. Ta ona ben orada bastım, buraya geldim. Sen benim oradan buraya geldiğimi nasıl duydun abi? Görmüyorsun zaten. Kafanda kulak işareti var. Abi saçmalık ya. O çok güzel gelmiştik ama ya. İki kitap kalmıştı. İki kitabın ikisi de bendeydi. Sadece götürecektim ama o kadar şerefsiz yerlere koymuşlar ki kitabı. İki tane girişi var. O kitabın oraya giden yere. İki, ikisinde de cam kırığı koymuşlar. Her türlü basıyorsun abi. Her türlü basıyorsun. Basmama gibi bir lüksün yok. Muhtemelen orada cam, cama bastıktan sonra yürüdüm ya. Yürü, yürüdüğüm için ayak sesimi duydu herhalde. Ayak sesimden dolayı buraya geldi. Oho, işimiz var ya. Bari iki, kalan kitaplardan başlasın ya. İnşallah kalan kitaplardan başlar. İyi, kitabın biri burada. Muhtemelen kalan kitaptan başlamadı. Ağzına sıçayım. Bir daha boş boş oynayacağız. Neyse. Hadi bakalım.
Buraya gelemez herhalde ya. O kadar da değil. Yani oradan da sesimi duyarsa zaten yuh. Vallahi asansör. Açıl lan. Vallahi açıldı. Oh be. Manyak kapıyı kırdı la gençler, gördünüz mü? Kapıyı kırdı la manyak. Ana. Heh. Adam kapıyı resmen böyle sağ eline aldı. Şöyle bir koydu kapıya. Sağ eline aldı, kapıyı söktü la. Vay arkadaş, adama bak ya. Evet, şimdi muhtemelen eee, şey bölümüne gidiyoruz. Banyo bölümüne gidiyoruz. Yani benim geçen oyunun ikinci bölümü olarak bildiğim bölüme gidiyoruz. Yani ben onun aslında videosunu çektim. Onun videosunu aslında ben çektim. Ama muhtemelen onu atmam, bunu atarım ya. Muhtemelen bunu atarım. Zaten ne yapacağımı biliyorum burada. O yüzden tık tık hemen iki dakika hallederim ben burayı da. Ondan sonraki bölüm, yani bir sonraki bölümde muhtemelen havuz bölümüne girmiş oluruz. Şimdi burada da sesimizi duyan bir canavar var. Ee, burada şimdi bir tane vana açacağız. Vanayı açtık- açtıktan sonra çıkış yükselecek. Çıkıştan ya su yükselecek. O su, su yükselen yerden asansöre çıkacağız. Burada çünkü ben buranın dediğim gibi videosunu çekmiştim. Geçen bölümün ikinci videosu olarak, ikinci bölüm olarak bildiğim için. Burada ne yapacağımı biliyorum. Sıkıntı yok. Ama burada yine konuşamayacağız tabi. Yine burada da konuşamayacağız. Oğlum bu görüyor mu lan? Bu görüyor mu şu an? Ben bunu görmüyor diye biliyordum ya. Bu hem görüyor hem duyuyor abi. Ne yapacağız? Bu diğeri gibi değil. Bu hem görüyor hem duyuyor. He, o zaman bundan koşarak kaçacağız abi. Ben çünkü videosunu çektiğim bölümde de bundan koşarak kaçmıştım zaten. Ama bu videosunu çektiğim bölümde bu beni görmüyordu ya. Sadece duyuyordu. Önümden geçiyordu, görmüyordu mesela. Allah Allah. Neyse bakacağız. Allah kahretsin. Aa!
Gel. Gel sana hayatını fake'ini atayım gel. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Bak şimdi de gelmiyor ya. Ha geliyor. Gel sana gel. Gel sana hayatını fake'ini atayım gel. La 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 la. Oy, o neydi lan? Oğlum var ya sesini arkamda hissettim. Yemin ediyorum arkamda hissettim. Yani her an böyle böyle götümden kapacak gibi geldi. Vallahi götümden kapacak gibi geldi. Aman ha. Sadece çıkışı bulmak kaldı gençler.
Merhabalar.
Allah kahretsin yine gördü ya. Vallahi çıkışı buldum. Yakalama. Vallahi geçtim. Aç şurayı. Görüşürüz. Bak oradan bakıyor. Güle güle lan. Bay bay. Bay bay. Bay. Hala bakıyor oradan. Kardeşim ne bakıyorsun ya? Baba kaçar. Bay bay. Oh. Oğlum harbiden zorlandım. Sana bir şey diyeyim mi? Abi böyle bir şey yok. Vallahi yok bak. Hele o vanayı açtıktan sonra bir fake attım ya, peşinden bir kovaladı. Yemin ediyorum o kadar böyle dibimde hissettim ki. Abi her an böyle böyle götümden ufak bir parça, şu kadarcık bir parça alacak sandım. Ay aklım çıktı yemin ediyorum. Oh be. Vallahi rahatladık. Burayı, burası neresi? Ha, burayı biliyorum tamam. Gençler. Tamam burayı da biliyorum. Burada da şey var. Ee, elektriği kapatıp bir şey bulacağız. Kaydırak bulacağız. Kaydıraktan gireceğiz. Sonra bizi havuz bölümüne atacak. Şimdi bu bölümün de videosunu çekmiştim ama işte demosu olduğu için bu bölümde havuzdan girdikten sonra demo bitti. Oyun bitti yani. Ee, demosu olduğu için o yüzden şimdi buradan çıkmayacağım. Ee, burada kalalım gençler. Hatta kalmayalım. Bir önce bir ön bir görüş yapalım. Aslında burayı geçsem burası kolay geçiliyor aslında. Burayı geçip havuzdan mı bırakayım? Öyle mi yapsak? Bir bakalım gençler. Bir girelim bakalım. Burada ışığı kapatınca bir tane gülen surat reis kovalıyor bizi. Aynen buranın elektriğini kesme, kesmemiz lazım. Elektriği kesip buraya geleceğiz ama elektriği kesince bir tane gülen surat kovalıyor bizi. Bir de ekstradan bir adam kovalıyor tabi. O ne oğlum?
Ya ben niye buraya girdim ya? O ne oğlum ya? Şu an var ya. Tüylerim diken diken oldu, yemin ediyorum var ya. Elektrik odası bulmaya çalışıyoruz da. Bu bebeğin çıktığı odaya girmem lazım aslında benim de bir, bir nevi. Bebeğin çıktığı oda neresiydi acaba? Allah Allah. Ya elektrik odası lazım bize bir tane de. Aha buldum. Tamam. Elektrik odasını buldum. Şimdi o havuzlu yere gitmemiz lazım.
This'll cut the power.
Nice babuş. Şimdi.
Lights will be off.
Şunlardan batarya çıkıyordu. Tamam. Buradan bataryamızı da aldık. Şimdi elektrik odasından çıkıp havuzlu odaya girmemiz lazım. Ya da buradan gider miyiz acaba? Dur bakayım.
Ananın. Sen nesin ya? Bir yürü git. Aç şunu. Gir abi şuradan. Gir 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 gir. Gir anasını satarım gir. Şu an görüyorsunuz bak. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama bak tüylerim diken diken abi. Çok görünmüyor ama. Abi bu neymiş lan kardeş? Yemin ediyorum var ya. Tüylerim diken diken oldu. Yani Allah'tan sadece bebek var. Diğeri Allah'tan bir şey yapamadı. Ben diğerinin ne olduğunu çözemedim bile. Çözemedim bile abi. Bir geliyor, bir kayboluyor, bir görünüyor. Oyun başında bir sihirli küre, küp aldık. Muhtemelen o bizi korudu. Onu almasaydık şu ana kadar ölmüştük bence. Benim tahminim bu yönde. Bence o küp bizi korudu bak. Şimdi benim bunun videosunu çektiğim bölümde, yani demosunu oynadığım bölümde bebek de yoktu, bu da yoktu. Işığı kapattığımda bir bir şey geliyordu, bir gülen bir surat geliyordu üstüme. Işığı açınca o gidiyordu. Bu sefer üzerime başka bir şey koş, koşuyordu. O daha zordu aslında. Size bir şey diyeyim mi? O gerçekten o daha zordu bak. Demo halindeki daha zordu. Ama bu daha korkutucuydu. <laughs> Vallahi tüylerim diken diken oldu ya. Ulan yok böyle bir şey. Şimdi havuz bölümündeyiz. Ee, bu bölümü de artık bir sonraki videoda çekeceğiz. Ee, son bölüm olarak çekeceğim. Çünkü Playroom bölümü yok. Şimdi burada ne yapacağımı da bilmiyorum bu arada. Burada ben böyle birkaç tane videosunu gördüm. Şeyini, e, ne olduğunu videosunu gördüm. Nasıl yapıldığını değil. Bir tane bir uzun kuyruklu bir e, değişik bir yılan, yılanımsı bir de, canlı var. O kovalıyor bizi. Başka da burada ne yapacağımızı bilmiyorum. Sadece bir onu, onu gördüm internette keşfette gezerken. Başka bir şey de görmedim. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Yani cidden korktum. Cidden korktum. Korkmadım desem yalan olur. Harbiden korktum yani. Güzel oyun yapmışlar. Bir de mikrofon algılıyor ya, konuşamıyoruz bir de. Ben şimdi o konuşamadığım kısımları şey yaparım. Ee, muhtemelen o konuşamadığım kısımları ee, montajda altyazı olarak yazarım. Siz anlayın diye. Çünkü konuşamıyorum. Yapacak bir şey yok gençler. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve orta çıkan yuvarlak kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.